Çocuklar ne yapıyorsunuz ya? Kızlar. Ama siz hem... Bir saniye beni dinler misiniz? Bir dakika. Kızlar siz hem çok ses çıkarıyorsunuz hem de zıplıyorsunuz. Aşağıdaki yaşlı nine, huysuz nine gelir. Yapmayın. Aa, benim sözümü de dinlemiyorlar. Kızlar zıplamayın dedim. Aşağıdaki huysuz nine gelecek, yapmayın. Kızlar bakın yapmayın. Huysuz nine gelecek. Eyvah. Eyvah kızlar ya. Uf. Kapı çaldı. Durun kapıya bakalım hemen. Bekleyin. Kızlar dedim size ya eziyet etmeyin diye. Bakın geldi işte. Kapı çaldı. Çekil Nazlı, açayım kapıyı. Çekil.
Gelin bakayım.
Eyvah.
Ne bağırıyorsunuz böyle?
Hoş geldin nine. Buyur. Geç hadi nineciğim.
Bu sesler ne ya?
Ne oldu nineciğim? Başın mı ağrıdı?
Evet, bu sesler ne? Ay!
Ya nine kusura bakma, ben bunları uyardım ama dinlemediler beni. Nineciğim tamam, eziyet etmeyecekler.
İyi.
Sen biraz geç de dinlen hadi.
Sessiz olun bak, vururum.
Hii, elinde sopasıyla gelmiş. Hadi geç nineciğim. Biz sana ne hazırlayalım, ne yapalım? Biraz sakinleş.
Hiçbir şey istemiyorum.
Biraz sakinleş nineciğim, otur şuraya. O kızlar ben size dedim huysuz nine gelecek diye.
Çocuklar bana su getirin. Getirin.
Hadi kızlar hemen su getirelim nineye. Koşun. Hadi koşun. Aa, nine uyudu. Hii, kızlar ninenin içi geçti. Hadi Ayşe.
Aa,
Ayşe suyunu ver ninenin.
uykumdan uyandırdınız ya.
Ya özür dilerim.
Bana yiyecek bir şeyler getirin. Karnım acıktı. Gitmeyeceğim gece. Burada kalacağım ben.
Ya nine seni çocukların falan merak eder.
Hayır nine.
Torunların gelmiştir. Sen onlara git. Ayşe dur. Ayşe dur, nine vallahi sopasıyla döver. Ayşe <gasps> su döküyordu nine. Eyvah. Ayşe bu kötü nine, huysuz nine. Bunun yanına yaklaşma. Gel arkama saklan.
Ne? Ben hırsız mıyım? Hırsız. <laughs> Hırsız mı dedin? Ne?
Yok nine sana demedim ya. Yanlışlıkla ağzımdan çıktı. Sen otur. Sen otur nineciğim. Eteğini de giymiş, yeleğini de giymiş. Nineciğim otur sen. Ne istersin, ne getirelim?
Hiçbir şey istemiyorum. Gelin buraya bakayım.
Nine iyi ver çikolatayı ya, ne olacak?
Yemeyeceğim. Sizin ceza. Tek ayak üstünde durun.
Eyvah çocuklar hadi tek ayak üstünde durun. Hadi kızlar.
Torunlarım morunlarım gelmedi. Evde hiç kimse yok.
Tamam tamam kızlar.
Burada kalmak istiyorum ben.
Eyvah Ayşe yandık ya.
Yarın da burada kalacağım.
Eyvah hadi şuraya geçin de tek ayak üstünde durun da bir an önce gönderelim hadi.
Tek ayak üstünde durun.
Söylediklerini yapın Ayşe, yap. Yap teyze. Hadi Nazlı hadi sen de gel Nazlı.
Gitmeyeceğim. Burada yatıya kalacağım.
Eyvah Ayşe. Tamam nine sen nasıl gidersin? Onları yapalım.
Gitmeyeceğim.
Tamam Ayşe tek ayak üstünde durdu, çok zorlanıyor.
Yatıya kalmak istiyorum.
Tamam yeter artık cezası.
Ördek gibi yürü.
Ördek gibi mi yürü?
Eyvah Ayşe.
Gitmeyeceğim, bana ne, yatıya kalacağım. Gel. Yoruldum ya, şuraya oturayım da dinleneyim.
Ya nine yine uyudu kızlar ya. Ay, hadi ne yapalım? Kızlar. Kızlar gelin. Şimdi ben nineye bir çözüm buldum. Ona var ya ne yapacağız biliyor musunuz? Gelin hemen söyleyeyim.
Yemeklerim nerede kaldı?
Nine az önce benim telefon çaldı. Senin torunların aradı. Gelmişler kapıyı çalmışlar çalmışlar yoksun.
Ana!
Beni aradılar sende mi diye. Ben de dedim burada.
Ana evi dağıtmışlar. Bir daha ses çıkarırsanız yine gelirim. Bu sefer evde yoksalar yatıya kalırım. Yine gelirim.
Tamam tamam nine, sen torunlarına bak hadi gel.
Uy!
Hadi gel nine, torunlarına bak sen.
Ay!
Ay nine düştün, tut elimden. Yardım edeyim nine. Kalk. Kalk nine. Nine. Nine.
Ay uyumuşum. Ay içim.
Ay ben de bir şey oldu sandım. Nine kalk ya. Korkuttun beni. Bayıldın sandım.
Ya benim elimi tutsana.
Tamam nine, ben sana kapıyı açayım gel. Gel gel nine gel. Gel nine hadi, torunlarım bekliyor hadi. Yine gelirsin, görüşürüz nine.